Merhabalar değerli izleyenler. Yeni içeriğimin konusu Einhell T P C D altmış L I I B L akülü şarjlı matkabın kutu açılışı ve tanıtımı ile ilgili. Biliyorsunuz elimde yaklaşık bir yıldır güncel olarak kullandığım T E C D elli L I I B L şarjlı akülü matkabım vardı. Kömürsüzdü, darbeliydi. Bu da aynı şekilde kömürsüz ve darbeli. Şu an Einhell'in profesyonel sınıfta ürettiği şarjlı yani akülü darbeli kömürsüz matkap sınıfında en üstün performansa sahip cihazımız bu. Zaten ürün kodunun başından da anlayacaksınız. Profesyonel sınıfta ürettiklerini Einhell artık T P olarak üretiyor. Yani T'nin yanındaki P profesyonel isim geliyor. Kodlar aklınızda karışıklık uyandırabilir. Lütfen dikkat edin. Ürünü aldıktan sonra da dikkat edin. Bazen elektronik ortamdaki bazı mağazalar kandırmaca ya da karışıklık yapabiliyor. Herkesin de günahını almayalım. Bu ürünümüzde devir sayısında, darbe oranlarında değişiklik yapılmış. Torkumuz yirmi bir kademeye kadar çıkıyordu. Yine kalan özellikler aşağı yukarı aynı. Birkaç değişiklik yapılmış. Onun haricinde farklı bir özelliğimiz yok. Ama bunlar bile cihazı oldukça etkilemiş. Bu ürün tutamaklı bir ürün. Tabi bundan önceki yine altmış Newton metrelik T E modelinin devir sayısına göre arttırılmış. Onunla devir sayıları saniye başına darbe oranları aynı değil. De üzerindeki birkaç değişiklik farklı görsel olarak. Bunlara değineceğim. Ayrıca bazı tuşların yerleri değiştirilmiş. Şunu da belirteyim. Şu an mevcut kullanmakta olduğum ürün gibi değil bu ürünümüz. Solo bir ürün. Yani sadece cihazın kendisi geliyor. Burada on sekiz volt simgesini görüyorsunuz. Yine brushless yani kömürsüz motor. altmış Newton metrelik yüksek bir güce sahip. üç tane fonksiyonumuz var. Vidalama, delme, darbeli delme. Elektronik hız kontrolümüz mevcut. iki vitesli. İthalatçı firmanın bilgileri yine burada yer alıyor. Burada kömürsüz motorun artıları, model numaramız. Kargolama başarılı. Mevcutta kullandığım üründen farklı olarak bu üründe tutamağımız mevcut. Ben genelde kullanmıyorum ama bulunması gayet hoş. Kemer tutacağımız yine aynı. Tek fark şuraya Einhell simgesini yerleştirmişler. Burada yine kullanma kitapçıklarımız, güvenlik uyarılarımız, bunlar mevcut. Garanti belgesi de burada yer alıyor. Yeni üretilmiş iki bin yirmi üçün sekizinci ayında zaten yeni çıktı bu ürün. Bunları saklayın. Kutularını hiçbir şekilde atmayın. Size gerekli olacaktır. Poşetleri kutumuza atalım. İlk olarak şöyle bir etrafına baktığımda Bariz değişiklikler gözüme çarpıyor. Arkanın yapısını değiştirmişler. Burayı direkt yapıştırma ya da basit bir etikettense gümüş tarzında makinenin gövdesine uygun bir etiketle belirtmişler. Mandreni sağa sola çevirme, yönlendirme tuşlarımıza ok işareti gelmiş. Sağ veya solu belirtir şekilde. Cihaz darbe düşme korumalarımız biraz daha inceltilmiş. Alt tarafta tutamağın yapısı değişmiş. Tetiğin yapısı sanki biraz değişmiş. Biraz daha hassasiyeti artmış gibi. Şuradaki havalandırma kanallarını kapatmışlar. Bunu galiba altlara, şuralara almışlar. Şuralarda da vardı. İki farklı tutamak yuvasını görüyorsunuz. Sağ veya sola takılabiliyor. Fonksiyon ayarı buraya gelmiş. Şu anda vidalamada. Vidalamayı ortaya almışlar. Delme tuşu altta, en aşağıda. Darbeli delme fonksiyonu ise en üstte. Tuşlarımız biraz daha sertleşmiş. Tork ayarımız ise buraya gelmiş. Daha iyi olmuş. Şu an yirmi birinci kademede. İki kademe daha artmış. Şuralar siyah tonlara bürünmüş. Yine çelik mandren. Kullanımı çok pratik. Ben diğer cihazdan çok memnundum. Vites tuşumuz değişmiş. Değişmiş derken aynı. Yani sadece şuralara önceden bir iki siyahtı. Beyaz boyamayla belirtmişler. Daha anlaşılabilir, okunur olmuş. Yukarıya bir tane havalandırma gelmiş. Darbe korumalarımız gayet başarılı. Tutuş hissiyatı çok iyi. Yine burada üretim tarihimiz,
Markamızın model numarası, mandrenimizin maksimum on üç milimetreye kadar çıkabildiği, birinci viteste beş yüz devir, ikinci viteste iki bin devre ulaşabildiğimiz ve bunun gibi küçük çaplı bilgiler etikette belirtilmiş.
L E D de değişmiş. Q R kodumuz, seri numaramız yine burada. Bu Q R kodu okuttuktan sonra daha önceki ürünlerin tanıtımında da bahsettiğim gibi siteye yönlendiriyor. Oradan seri numarayı, fatura bilgilerini girip garantiyi uzatabiliyorsunuz. Şuradan boşta olan iki amperlik aküyü çıkarıp takayım, bir çalıştıralım. Hem aradaki farkları size göstereyim. İki ürüne de yukarıdan baktığımızda yeni profesyonel ürünümüzün gövdesinin biraz daha daraldığını görüyorum. elli Newton metre olan ürünümüzün gövdesi biraz daha geniş kalıyor. Bu da şuradaki ayardan kaynaklı sanırım. Bunu yana aldıkları için galiba orada biraz daha yer açmışlar. Burada vitesi görüyorsunuz. Bir şurada renksizdi. Artık beyaz bir renk gelmiş. Yani daha iyi olmuş aslında. Hangi viteste olduğunuzu gösteriyor. Şöyle görüyorsunuz, tam tersi. Burası tork ayarımız. Gördüğünüz üzere bu ürünümüzde on dokuza kadardı. Burada yirmi bire kadar. Göstergesi şurada. Burası komple siyah. Burada gördüğünüz üzere siyahlı kırmızılı desenlerimiz mevcuttu. Mandrenimiz biraz daha incelmiş. Tutamağımız mevcut. Eski ürünümüzde tutamağımız yok. Arkadaki farkımız böyle. L E D'lerimiz bu şekilde.
Hadi şimdi gelin sizler için özel olarak derlediğim çeşitli işlerde ve çalışmalarda cihazımızın performansını izleyebileceğimiz bonus bölüme geçelim.
Gücümüz de iyi değil ki.
İzlediğiniz üzere cihazımızın performansı muazzam düzeyde. Buradaki en önemli etken akü. iki buçuk amper akünün sağladığı güçle dahi mükemmel bir performans sergiledi. Yeni nesil üç amper plus akünün sağladığı dokuz yüz watt güç ve beş nokta iki amper akünün sağladığı bin iki yüz doksan watt güçle cihazımız gözle görülür muazzam bir güce ulaşıyor. İzlediğiniz işlemlerde bunu fark etmişsinizdir. Bu sebeplerden dolayı akü tercihinizi mümkün olduğunca yüksek amper kademelerinde seçmeye özen gösterin.
Şu an ikisi de ikinci viteste. Sesimiz biraz daha toklaşmış sanırım. Şöyle ikisini de darbeliye alalım. Evet, sesimiz biraz daha toklaşmış. Burada bir değişim var.
Arkadaşlar, mandren yalpalaması şu an Makita'da, Dewalt'ta, Bosch'ta, Stanley'de, bunun gibi büyük markalarda dahi var. Önemli olan buranın yalpalaması değil, ucun yalpalamasıdır. Bu da aklınızda bulunsun. Bu bir sorun değil. Yani tüm markalarda var. Bu sizi engellemiyor şurası. Önemli olan uç kısmını yalpalamaması. Bir uç takıp deneyelim. Sıkıştıralım. Güzelce sıkıştırmak da önemli tabi. Hiçbir şekilde sapma yok. Yeni ürünü de gördünüz. Bunda da hiçbir şekilde sapma yok. Şurası sizi yanıltmasın. İki ürünümüzü de denedik. Mandren kısmı biraz daha yumuşamış sanki. Kilitlemesi, açması. Şöyle bakıyorum. Ledimizin aydınlatması biraz daha kuvvetlenmiş. Buradaki ürünlerimizi biliyorsunuz zaten. Daha önce tanıtmıştım. Bosch'un H S S X serisi. Duvar, metal, demir galvaniz, alüminyum. Bu da ahşap uçlarımız. Ahşap, M D F. Bu toz toplama, bu hasarlı vida çıkarma, bu köşe aparatımız. Bu da esnek aparatımız. Şurada on üçlük yine aynı H S S'in metal, demir delme ucu mevcut. Yani burada ekstradan farklı olarak şöyle bir ürünüm var. Bunu da uzun zamandır istiyordum. Şarjlı vidalamalar, matkaplar için oldukça sağlam bir uç seti, profesyonel. Mutlaka size de tavsiye ederim. Yani kullanabileceğiniz her türlü uç içinde mevcut. Gerçekten çok pratik bir ürün. Ayrıca çok küçük olması çanta için muazzam. Tavsiye ederim. Bosch'un kırk üç parçalık profesyonel vidalama seti olarak geçiyor. Cihazlar hakkında bütün farkları size anlatmaya, açıklamaya çalıştım. Buraya kadar kullanımından oldukça memnunum zaten. Bu yeni gelen ürünün de kullanımından çok çok memnun kalacağımı düşünüyorum. Gücünden şüphe etmiyorum çünkü bu zaten fazlasıyla işimi görüyordu. Bu ürünün de gelmesi beni çok mutlu etti. Artık tamamını takacağım. Günün sonunda yeni profesyonel ürünümüz çantadaki yerini hak etti. Emektarımızı da bir şekilde elden çıkaracağız artık. Yeni içeriklerde kullanırken sizlerle de tecrübelerimi paylaşırım. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu ürünle ilgili de merak ettikleriniz varsa kanalımda içeriği mevcut. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.